Sen Türkan, düşmanlarımın, ailemin, kayınvalidemin yapamadığını sen yaptın bana. 30 senelik yuvamı başıma yıktın. Ben de senin dünyanı başına yıkacağım. Kork benden Türkan. Bundan sonra en büyük düşmanın benim. Sana ve ailene hayatı zehretmeden can vermeyeceğim. Her an bunun için nefes alacağım. Yemin olsun.
Kafanı kullan Fatih.
Sus be, zır zır ne yakalanacağım şimdi.
Aklımı seveyim. Efendim?
Teklifin hala geçerli mi?
Rüçhan Hanım. <clears throat> Nasılsınız efendim? Afiyettesiniz inşallah.
Bir soru sordum.
Tabii. Gayet tabii, geçerli.
Tamam. Buraya gel, detayları konuşalım.
Siz nasıl isterseniz Rüçhan Hanım. Başına talih kuşu kondu Fatih.
Anne, büyük çarşıya gitseydik ya. Buz mavisi kot istiyorum ben boru paça.
Boru paça kotlar bu sene modaymış. Ben de istiyorum. Hem belki yeni bir gömlek de alırım.
Kızım, Gülşen Tuhafiye'de ne varsa onu giyeceksiniz. O kadar.
Anne Gülşen abla da ne arar boru paça kot ya? Marka satmıyor ki o.
Ay bu sene de markasız olsun.
Ama kıyafetleri çocuk kıyafeti gibi anne.
Anne ben giyinmem orada. Hem babam bir sürü para verdi ben gördüm. İstediğinizi alın dedi. Ayırmıştı kenara.
Derya.
Kızlar, anneniz o parayı ablanızın altın borcu için kullanacak yahu. Rüçhan Hanım'la mı uğraşsın canım?
Neyse tamam anne ya. Orada ne varsa ona göre bakarız.
Evet çok da önemli değil. Boş verelim.
Çok para her şeyi satın alamaz. Sadık Baba dedi.
Hah! Aslan evladım benim. Bak nasıl biliyor. <laughs> Aferin sana Mesut.
Bari kendinize bir bluz muluz bir şey alırsınız. Adet yerini bulur kızım. Hadi. Merhaba Gülşen Hanım.
Hoş geldiniz hoca hanım. Buyurun.
Ay ay. Kızlara bir şeyler alacağız bayramlık.
Tabii tabii.
Bakın çocuklar ne güzel şeyler var.
Türkan, sen bir şey almak ister misin kızım?
Var benim her şeyim anneciğim, sağ ol.
Aslında Mesut'a bir şeyler alsak. Şöyle gömlek, ceket. Sonra İsmet'e de gideriz, ayakkabı alırız.
Çok iyi olur, çok sevinir Mesut değil mi?
Gelin kızlar. Yeni geldi bunlar. Size de güzel olur. Güzel.
Oğlumuz için de bir gömlek, ceket bir şey baksak var mı?
Var tabii. Hemen çıkarayım.
Türkan, sen Mesut'a bir şeyler seç. Kardeşlerine de yardımcı ol. Bizim halanla bir işimiz var. 5 dakika onu halledip gelelim.
Tamam anneciğim.
Çocuklar istediklerini seçsin. Ben önümüzdeki ay maaşımı...
Tamam tamam hoca hanım. Hiç sıkıntı değil. Komşuyuz şurada.
Aa, şu gömlekler nasıl olur mesela? Bak. Bak bu.
Bence düz renk daha güzel.
Kızlar siz kendinize bir şey bakmayacak mısınız?
Yok abla. Bizim elbisemiz çok. Mesut'a seçelim bir şeyler. Gömleğin altına bir de pantolon alırız, tam olur.
Hepsi Mesut'un mu alacak?
Yarın bayram ya.
Hep bayram olsun o zaman. Mesut çok mutlu olur.
Ah be, nerede?
Aa, bu deri bileklik çok güzelmiş. Mesut, bunu ister misin? Benden sana hatıra olur.
Ben de şans bilekliği alayım. Bu da benden hatıra olsun.
İster misin bundan Mesut?
Çok ister Mesut. Hatıra ne?
Hatıra bazen bazı şeyleri saklarsın ya, sonra dönüp baktığında seni tekrardan mutlu eder. Hatıra da öyle bir şey, hediye gibi değil mi?
Nesrin teyze keklerini yemeseydi keşke Mesut. Hatıra olurdu.
<laughs> Bak şimdi ya.
Şöyle buyurun oturun lütfen. Rüçhan Hanım şimdi gelir.
Yok ya, ben hiç oturmayayım. Geçen sefer geldiğimde böyle biraz tatsızdı da. Ya evi hiç fark etmemişim ben ya. Allah Allah, müze gibi ya. Rüçhan Hanım.
Yeni krem sürdüm.
Tabii.
Buyur, otur.
İçecek bir şey alır mıydınız beyefendi?
Yok, bir şey içmeyecek.
<clears throat> Açıkçası ben siz arayınca bir şaşırmadım değil Rüçhan Hanım.
Uzatmayalım.
Tabii, uzatmayalım.
Şimdi sizin bu ev,
Yalı. Deniz kenarında tarihi yapı.
yalı. Mirastı değil mi?
Evet, evet. Baba hoca.
Üç kardeşsiniz.
Evet, ben, abim, ablam.
Bu durumda miras üçe bölünecek.
Pek tabii. Yani ablam hissesini abime devretmiş ama öyle yasal bir şey değil yani, resmi bir şey değil. Yalan o yalan. <laughs>
Neticede senin üçte bir hakkın var.
Yani.
Şimdi beni dikkatli dinle. Şöyle yapıyorsun. Bayramdan hemen sonra gidip miras paylaşım davası açacaksın. Avukatım sana yardım edecek. Böylece ev satışa çıkacak. Ben de talip olacağım.
Ama <clears throat> şey yapsak Rüçhan Hanım, sadece benim hissemi satın alsanız.
Yok. Evin tamamını istiyorum. Sana da rayiçinin 2 katını ödeyeceğim. Yeter ki davayı kendi adına aç.
Ha. Tabii. Rüçhan Hanım.
<clears throat> Yapabilir miyiz acaba? Ben şimdi bir iş kuruyorum da <clears throat> biraz böyle kapora falan önden.
O kolay. Sen şu davayı bir aç da. Anlaştık değil mi?
Anlaştık Rüçhan Hanım.
Kormanların gelini değil mi bu?
Hı hı, evet Türkan. Postane müdürünün kızı. Sağlam yere tezgah açtı.
Buradan mı alışveriş yapıyor? Hayret bir şey. Paraları mezara götürecekler herhalde.
Ne bakıyorsunuz?
Ben biraz hava almaya çıkacağım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.